Arkadaşlar 40 derecede ancak böyle serinlenir. Oh! Buz gibi lan.
Senin hortum vardı ya buralarda. Yan tarafa bak bakayım öbür tarafa.
Bir de fırça, araba fırçası nerede?
Araba fırçasını yalandan yere, yalandan yere sürüvere.
Onu dayamayın da.
Ama konumuna farklı oluyor.
Az bir dakika.
Oğlum ya. Ya orada şampuanlayacaktım ya ben seni ya.
Lan yanıyor ya lan.
İsmim Mehmet Yıldız. Amasya'ya bağlı Taşova ilçesinde sanayide demir doğrama işiyle uğraşmaktayım. Yani demir doğrama işi severek yaptığım için zor değil ama bugünlerdeki havaların sıcaklık olmasından nedeniyle işte 40-45 dereceye varmasından dolayı işimiz de malum kaynak olduğundan dolayı ispirel, kaynak ateşi bir taraftan bunalıyoruz. İşte bu aralar sıcak olduğundan dolayı mermerci arkadaşım oraya gitmiştim. Karşıda Ömer arkadaşımızın mermer dükkanı var. Orada da santrafiş yerden çıktığı için su çok soğuk, buz gibi. Kendimi tutamadım. Çok bunalmıştım. Açtım şeyi, santrafişi, altına girdim. Dışarıda herkes 40-45 derecede bunalırken sıcaktan ben orada üşümeye başladım. Çok bunaldığımızdan dolayı suya girdik. Çok güzel de bir şey oldu yani. Serinledik bu sayede.